Herkese merhabalar. Bu videomuzda İkizler Burcu'nun Temmuz ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz ikizlerse bu fal sizin için olacak arkadaşlar. Burcunuz ikizlerde ise kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla gidiyorum. Koç, Boğa ve ikizler geldi. Diğerleri de sırasıyla gelecek. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü kanalımda sizler için burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları, bir de aşk açılımları yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve hemen şöyle sizler için fincanınızı açarak yorumunuza geçelim. Evet, şuraya sıçrattım. Neyse. Evet, şimdi olabildiğince şöyle fincanınızı sizlere de göstererek yorumunuza geçmek istiyorum. Evet, kafanızın içerisinde böyle odacık odacık sanki düşünceler ama derli toplu görünüyor arkadaşlar. Bu da şundan bahseder. Epey bir süre engel olamadığınız düşünceler oldu mu? Hani overthink diyoruz ya, çok fazla düşüncenin zihninize zuhur etmesi, onları uzaklaştıramamak, zihninizden düzenleyememek, istemediğiniz halde aynı düşüncelerin tekrar etmesi. Burada diyor ki kontrol size geçmiş. Şu şu düşüncelere odaklanacağım, yoğunlaşacağım ve şunları yani düşünmeyeceğim diye bir şey kodlamak değil de yani evet bunları düşünmek istiyorum. Düşünmek istemediklerimi de zihnimden uzaklaştırıyorum gibi bir şey. Bu da evet düşüncelerin yavaş yavaş azalmaya başlaması, kontrolün size geçmesi ve olumlu düşüncelerde bir artış olduğunu gösteriyor. Evet, böyle bir araya geldiğiniz bir grup insanla öyle epey derin bir sohbet olacak arkadaşlar. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki uzun bir süre konuşulamamış, görüşülememiş veya ortaya çıkamamış mevzular varmış ki bir araya gelindiğinde bu mevzuların çok yoğun bir şekilde konuşulması ve aslında bir rahatlatıcı terapi etkisi yaratan bir görüşme. Temmuz ortasına doğru özellikle yaşanma olasılığının daha güçlü olduğunu söyler. Evet, ikizler sanki bu ay dua etmiyor da adeta manifestliyor arkadaşlar. Bu ne demek? Aslında diyor ki çok büyük bir inançla edilen dualar ve gerçekleşmesinin önünün de sonuna kadar açık olduğu mesajını veriyor size. Yani diyor ki ikizler kesinlikle çok inanarak dualar edecek, manifest eder gibi çok inançlı bir şekilde ve diyor ki her ne dua ediyorsanız bak bu ay ettiğiniz duaların ilerleyen süreçte gerçekleştiğini göreceksiniz. Çünkü bir hem özgüven gelmiş hem inanç gelmiş. Bunun etkisi çok net yansıyacak.
Evet, özellikle kadın ikizler için söylüyorum. Çok daha baskın olacaksınız. Neden? Çünkü burada bir koltuğuna kurulmuş bir kadın, hükümdar gibi görünüyor özellikle. Kadınlar için daha baskın olmayı ifade eder. Erkekler için bir anlamı yok arkadaşlar bunun. Sadece direkt bir kadın görseli gördüğüm için söylüyorum. Erkekseniz üstünüze almayın bu yorumu. Kadınsanız ama evet, bir baskınlığınız olacak. Bir yerlerde sözünüzün geçtiğini, dediğinizi yaptırabildiğinizi, öyle ya da böyle bir şekilde sizin dediğinize gelindiğini çok net göreceksiniz diyor. Evet, iki yılan iç içe geçmiş arkadaşlar. Bu da şundan bahseder. Diyor ki çevrenizde sizi sevmeyen iki kişiyi fark edebilirsiniz. Fakat bu kişilerin size zararı dokunamayacak. Kendi çaplarında böyle bir dolanmak, iç içe geçmek değil yani kendi içlerinde böyle bir gelgitliler ama size tam olarak etki edemiyor düşündükleri ya da yaptıkları şeyler. Bu yüzden de bu kişileri etrafınızdan uzak tutacağınızı <clears throat> ve negatif etkileri altında kalmayacağınızı çok netlik bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, resmen keyif ala ala her anın tadını çıkararak yaşayacaksınız bu ay. Çünkü anda kalabileceksiniz diyor arkadaşlar ki bu çok değerli bir şey. Anı yaşamak her zaman mümkün olmuyor maalesef. Kimi zaman geçmişe çok fazla gidiyoruz, pişmanlıklar yakamızı bırakmıyor. Kimi zaman sürekli endişe, geleceği düşünerek yine anı yaşayamıyoruz. Burada tam bir dengeyi bulabilmek, her ne yaşıyorsanız o anda yaşayabilmek, tadını çıkarabilmek. Bu konuda şanslısınız. Evet. Aynı konuda bak, uyarmanıza rağmen, yani belki üçüncü, belki dördüncü kez aynı tavrı göreceksiniz ve bu sizin tepki vermenize sebep olacak arkadaşlar. Ya yeter artık. Hani bir oldu hoş gördüm, iki oldu hoş gördüm ama daha fazla artık hoş göremem gibi biraz daha sert tepkiler verebilirsiniz. Evet, arada kalmışsınız. Tepenizdeki kişi sence ben mi haklıyım, ben mi haklıyım gibi. Yani diyor ki yakınınız, sevdiğiniz ya da gerçekten bulunduğunuz ortamda size bir şekilde mesafe olarak yakınlığı bulunan iki kişinin ya zıtlaşması, ya farklı düşüncelere sahip olması, inatlaşması, kavga etmesi, tartışması gibi bir sebepten dolayı hani böyle arada kalmış gibi hissedebilirsiniz. Çünkü size gelinmesi, yani sen karar, sence ne, ben haklı değil miyim gibi bir şey ama burada taraf olmayı seçmeyeceğinizi görüyorum açıkçası. Evet, bu ay olumlu başlangıçlarınız olabilir. Özellikle resmi bir şeylerle başlatılan durumlardan bahseder. Çünkü imza atılıyor gibi. Yani mesela iş bulmaktır ya da sizin için özel bir şey başvuruda bulunarak hani bir şeyin ilk adımını atmak gibi, anlatabildim mi? Böyle şeyler olacak der.
Evet, Temmuz ayında arkadaşlar enerjiniz kesinlikle değişiyor. Bak, özellikle Temmuz'un ikinci yarısında daha da bir dikkat çekici görünüyorsunuz. Bu sadece fiziksel görüntüden değil işte enerjinin dışa vurumu Temmuz'un ikinci yarısında çok daha yoğun olacak arkadaşlar. Çevrenize böyle bir mesaj vermek. İşte ben buradayım, yenilendim, değiştim, farklıyım gibi. Tabii bunu fiziksel görünümünüze yansıması da çok büyük bir ihtimal bu arada. İçsel değişimler çünkü büyük oranda dışımızı da etkiler. Evet. Birikip birikip de böyle toplu bir şekilde size gelecek haberler için Temmuz sonlarını işaret ediyor arkadaşlar. O yüzden Temmuz başı gibi belki de bir yerlerden haber, gelişme, bir şeyler bekliyorsanız Temmuz başında bunu göremeyebilirsiniz. Ama Temmuz sonunda çok net bir şekilde gelecek haberler var diyor. Hem de birden fazla haberin gelişi. Evet, bir balığı nasıl çekiştiriyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Yani çok yükseğe koymuşlar ama siz oradan balığın kafasından tutmuşsunuz hani gelsin diye ama ulaşmışsınız. Eliniz değiyor. Bu da şundan bahseder. Der ki bir hedef çok yukarıdaymış ama siz bayağı bir yaklaşmışsınız. Nedir bu hedef arkadaşlar? Ya para ya iş, bunun gibi bir şey ulaşılamaz gibi görünse de diyor ki ulaşmışsınız. Evet, biraz zorlanabilirsiniz çünkü çok yukarıda gerçekten de ama ona ulaşıyorsunuz. Yani maddi konularda özellikle beklediğiniz bir şey varsa bunu elde edeceksiniz der. Temmuz ayında maddi konularda şanslı, bereketli, yani bir kazanımınız olarak çıkacaksınız bu aydan, açıkçası öyle diyeyim. Evet, bir konuya tartışmaya kapatıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü böyle bir çarpı koymuşsunuz. O tartışmayı kapatıp rahatlamak gibi aslında. Ben bu konuda daha fazla seninle uğraşmayacağım, hiç tartışmayacağım gibi. Yani sizi aşağı çekme, sizi kavgaya çekme çabalarına da karşılıksız bırakacaksınız. Ve tabağınızla devam edelim falınıza. Evet. Of, çok aktı. Evet, buraları hep batırdım şöyle. Evet. Ruh hali sürekli değişen biri var arkadaşlar hane içinizde. Yani bu kişinin enerjisi sizin de çoğunlukla üstünüze yansıyabilir. Yani ne düşüneceğini bilmiyor. Bir kızgın, bir mutlu, bir agresif, ne bileyim bir üzgün ve enerjisi etkiliyor gibi. Sevinç gözyaşlarınız her yere dağılmış vaziyette arkadaşlar. Ben zaten söylemiştim ikizler. Temmuz ayında gerçekten güzel şeyler üst üste gelebilir. Bak, Temmuz'un başı biraz daha durağan olabilir. 3-5 günü belki. Ama ondan sonra diyor bir hareketlilik, istediğiniz şeyler ve güzel bir enerji taşıyorsunuz. En azından negatif bir şey yaşamamak, yaşasanız bile bu negatiflikten etkilenmemek, geçici olduğunu bilmek, bunun sizi demoralize edememesi gibi durumlardan söz eder. Ve şunu söyleyeyim, bakın kesinlikle ve kesinlikle sabit fikirli davranmayacaksınız. Yani fikirleriniz değişebilir. Evet, böyle düşündüm. Tamam, fikrimin de arkasındayım ama bir şey olursa vazgeçebilirim. Bu da sizi daha ileriye dönük ve şey yapar arkadaşlar, başarınızın önünü açar. Çünkü bazı insanlar evet sırf hani sözünden dönmemek için bir şey yanlış da olduğunu bilse yine devam eder ya. Sizde bu olmayacak diyor. Bu da sizi tabii ki avantajlı yapar. Bu arada bu ay bir doğum haberi ya da bir hamilelik haberi alma olasılığınız oldukça yüksek. Böyle sanki bir civcivin yumurtadan böyle çıkar gibi, çatlaması gibi bir görüntü var. Bu da ya doğumu ya da dediğim gibi hamileliği işaret eder. Özellikle sizin böyle bir arzunuz varsa tabii ki de hamile kalmak gibi kadınsanız sizinle ilgili de olabilir ama büyük oranda çevreden alacağınız bir haber de olabilir. Bir çiçek buketi çok güzel bir şekilde çıkmış. Burada aslında bir gönül alması olarak görünüyor. Birileri gönlünüzü alacak arkadaşlar. Normalde başlangıcı da temsil eder ama buradaki çiçek buketi daha çok böyle bir ziyaret için sanki gelinerek alınmış bir bukete benziyor. Yani gönlünüzü almak, sizi hoş etmek için sanki birinin böyle bir çabası olacak. Kim kırdı sizi bilmiyorum ama tabii ki buket gerçek anlamıyla çiçek alması gerekmiyor. Direkt gönlünüzün alınması anlamında alabilirsiniz bunu. Evet, bir de ilişkisel sorunlardan da eser kalmayacağını görüyorum ikizler. Aslında gerçekten Temmuz ayı sizin için güzel geçecek. Oldukça güzel geçecek. Güzel geçmesi her zaman şu demek değil. Ah, bana paralar yağdı, her dileğim gerçekleşti bu ay değil. Ama negatif bir şey yaşanmaması ve hep hamlelerim sizi bir tık ileriye götürmesi ve ufak tefek yaşanacak güzel şeylerin de keyfinizi yerine getirmesi zaten yeterince güzel geçmiş bir ay demektir. Tam olarak böyle durumlar yaşanacak çünkü sizin özelinizde de. Evet, bak burada yan gelmiş yatıyorsunuz, gördünüz mü? Bu da şu demek, dinlenebilmek. Bu ay dinleneceksiniz arkadaşlar. Ha, şunu diyebilirsiniz. Yani dinlenmek illa tatile mi çıkmak? Hayır, o anlamda söylemiyorum. Şu da olabilir. Zihninizi düşüncelerden arındırmak ki zaten bunu fincanınızda da söylemiştim. Çok düşünüyorsanız düşünmemek. Bir şeylerin sorumluluğunu üstünüzden atmak olabilir. Ya da artık üstünüzdeki yüklerden kurtulmak, yapmanız gerekenlerin üstünüzden gitmesiyle hissedilen bir rahatlık ya da artık fazlasını üstlenmemek gibi bir durumda olabilir. Ama bir dinlenme var bir şekilde. Evet, bir de birine size işi düşecek ikizler. Çünkü burada bir yardım talebiyle gelen birini görüyorum. Size karşı çok net bir şekilde işte benim için şunu yapar mısın tarzı bir dileği, beklentisi yani olabilir.
Hane içindeki konular biraz ilginizi çekmeyebilir arkadaşlar ya. Hani bazen hane içindeki konular bizi şey yapmaz ya. Mesela ne bileyim sürekli borçlardan bahsedilmesi canınızı sıkabilir. Ya tamam evet hayat pahalılığı var, borç var ama sürekli borçlardan bahsedilmesi ruhumu daraltıyor. Biraz da güzel konulardan konuşulsun gibi. Ya da işte şu miras mevzusu var sürekli işte yok o imza vermemiş, bu bunu yapmamış. Ben bunlardan sıkıldım da diyebilirsiniz. Bunları örnek olarak veriyorum ama anlaşılsın diye tam olarak böyle şeyler. Evet. Birisi suratındaki maskeyi çıkartmış duvara asmış sanki. Hani şey gibi o tahta maskeler olur ya arkadaşlar böyle satıyorlar hani boyamak için falan. Tam olarak böyle bir şey. Yani diyor ki gayet bariz bir şekilde çok ayan beyan hani bir konuda aslında rol yaptığını çok bariz bir şekilde hal ve hareketleriyle belli edecek bu kişi kimse. Ortaya çıkacak yani Temmuz ayı bitmeden. Bir balon da gökyüzüne doğru havalanıyor ama sanki normal bir balon değil de biraz daha dilek fenerini anımsattı bana. Bu da şundan bahseder. Şimdi dilek feneri uçurmak nedir? Bir dilek dilersiniz ve bu bellidir. Fakat bunun balona benzemesi ya da balonun dilek fenerine benzemesi ne demek? Daha kimseye çaktırmadan istenilmiş, içten içe edilmiş bir dilekten bahseder. Diyor ki Temmuz ayı bitmeden böyle bir şey gerçek olacak. Gizli olması ne demek? Demek ki mahrem bir dileğiniz var. Özel bir konu. Sizin için özel bir konuda yaşanacak bir mutluluğu ifade ediyor arkadaşlar. Zaten söylemiştim genel hatlarıyla oldukça pozitif, oldukça kendinizi iyi hissedeceğiniz Temmuz ayı gerçekten sizin için güzellikleri vaat eden bir ay olacak arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Temmuz başına hangi enerjiyle girerseniz girin, Temmuz sonuna doğru özellikle enerjinizin tamamen değişeceğini bilin arkadaşlar. Ve bu cümlelerimle de İkizler Burcu'nun Temmuz ayı kahve falını burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ettim arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.